Merhaba sevgili arkadaşlar. Fenomen A kitabında üslü ifadelerle çarpma ve bölme işlemi konusunda kalıplaşmış ikiz soruların çözümüne devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Dikdörtgen biçiminde iki üssü üç tane gazete kağıdı aşağıdaki gibi üst üste konulduktan sonra ortadan ikiye katlanıyor arkadaşlar. Katlama sonucu gazetenin sayfalarına en dıştaki sayfadan başlanarak bir, iki, iki üssü iki yani ikinin doğal sayı kuvvetlerinden biri sayfa numarası olarak veriliyor. Buna göre bu gazetenin son sayfa numarası aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Şimdi elimizde iki üssü üç yani sekiz tane kağıt var. Normalde böyle olsaydı sekiz tane hatta on altı tane sayfa olacaktı. Doğru mu? Ee, çünkü bir önde bir arkada. Ama şimdi ikiye katlandığı için iki katına çıkacak arkadaşlar. Normalde sekiz taneyken on altı sayfa olurdu. Bu durumda on altıydı. Yani iki katına çıkacak. otuz iki sayfa olacaktır arkadaşlar. Dikkat edin. bir, iki, üç, dört. Her sayfadan dört gelecek. sekiz çarpı dörtten toplam otuz iki sayfa numarası olacağını söyleyebilirim. iki üssü sıfırdan başlayacak. iki üssü bir, iki üssü iki şeklinde gidiyor. Nereye kadar gider sevgili arkadaşlarım? iki üssü otuz bire kadar gittiğinde toplam otuz iki sayfa olur. Son sayfa numarası iki üssü otuz bir olacaktır çok değerli arkadaşlarım. Dikdörtgen biçiminde on iki tane gazete kağıdı aşağıdaki gibi köşeleri çakışacak birimde biçimde üst üste konulduktan sonra tüm kağıt ortadan ikiye katlanıyor. Yine arkadaşlar normalde böyle olsaydı iki katı kadar e, sayfa olurdu. İkiye katlandığı için dört katı kadar yani kırk sekiz sayfalık bir kitap oluşacağını söyleyebiliriz. Katlama sonucu gazetenin sayfaları bu sefer üçün doğal sayı kuvvetlerinden biriyle numaralandırılmış. Arkadaşlar o zaman e, bize neyi soruyor bu arada? Bu gazetenin tam ortası açıldığında görünen sayfaların sayfa numaraları çarpımı soruluyor. Şimdi ortayı bulacağız ama tek tek uğraşacak mıyız acaba diye bakalım. Başlangıç arkadaşlar üç üssü sıfır, üç üssü bir, kırk sekiz tane ise arkadaşlar üç üssü kırk yediye kadar gidecektir. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi üç üssü kırk altı, üç üssü kırk beş, burası üç üssü iki. Dikkat edin arkadaşlar, baştaki ile sondakinin çarpımı her zaman üç üssü kırk yedidir. O zaman ortadaki ikisinin çarpımı da üç üssü kırk yediye eşit olmalıdır değerli arkadaşlarım. Cevabım Ceyhan olacaktır.
yirmi üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bir fabrikada günde on altı üssü üç yani iki üssü dördün küpü kadar yani iki üssü on iki tane çivi üretiliyormuş arkadaşlar. Üretilen çiviler her kutuda dört üssü dört yani iki üssü ikinin dördüncü kuvveti yani iki üssü sekiz çivi olacak şekilde. iki üssü on ikide kaç tane iki üssü sekiz varsa o kadar kutu olur arkadaşlar. Kutu sayısı dedik. iki üssü on ikinin iki üssü sekize bölümü. Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır bölme işleminde iki üssü dört yani on altı kutuya ihtiyaç vardır bu çivileri doldurmak için. Fabrikada on iki tane paketleme işlemi yapıldıktan sonra paketlenmeyen çivi sayısı arkadaşlar bir pak kaç paket kaldı? dört paket. Her birinde kaç tane olacak? iki üzeri sekiz tane yani iki üzeri on tane e, paketlenmeyen çivi vardır arkadaşlar. Seçeneklerde göremiyoruz. Sebebi şudur. iki üzeri on, iki üzeri ikinin beşinci kuvveti veya iki üzeri beşin ikinci kuvvetidir. Yani otuz ikinin karesine eşittir sevgili arkadaşlarım. Bu dönüşüm bizim için çok önemli. Geçtik yirmi dördüncü sorumuza. Bir fabrikada bir günde iki üssü beşin küpü kadar yani iki üssü beş üssü üç, iki üssü on beş tane çivi üretilmekteymiş ve her kutuda iki üssü dokuz tane çivi olacak şekilde paketlenmiş. Hemen dedik ki kutu sayısı iki üssü on beşin iki üssü dokuza oranıdır arkadaşlar. iki üzeri altı yani altmış dört kutuya ihtiyacım vardır arkadaşlar. Bir günde üretilen ee, çivileri paketlemek için yirmi dört paketleme işlemi yapıldıktan sonra yirmi dört tanesi yapıldıysa geriye yapılmayan kırk kutu kaldı. kırk kutunun her birinde iki üssü dokuz tane var arkadaşlar. Hemen burayı düzenlemem lazım. ikinin karesi çarpı ikinin küpü çarpı hatta beş çarpı iki üzeri dokuz. Şu ikisi kendi arasında çarpılırsa iki üssü on iki çarpı beş cevabım Diyarbakır olur sevgili arkadaşlarım. Bu sorumda bu kadardı. Geçtim yirmi beşinci sorumdayım. Halil bilgisayarına ders notu, şarkı ve oyun indirmiş. Aşağıda tabloda indirilenlerin süreleri ve bir dakikada kaç megabaytlık kısmının indirildiği verilmiştir. Arkadaşlar sekiz dakika sürmüş. bir dakikada iki üssü yedi gitmiş. Hemen yazdım iki üssü üç dakika, iki üssü dört dakika, on altı dakika. Burası da Dikkat edelim arkadaşlar. altmış dört dakika sürer. Ee, yani iki üssü altı dakika sürmüş arkadaşlar. Şimdi bir dakikada iki üssü yedi ise sekiz dakikada sekiz çarpı iki üssü yedi, yani iki üssü ondur burası. Burası da iki üssü ondur. Burası ise iki üssü beş çarpı iki üssü altıdan iki üssü on birdir. Sevgili arkadaşlarım, bize toplam kaç megabaytlık veri yüklenmiştir diyor. iki üssü on çarpı artı pardon iki üssü on artı iki üssü on bir. Şu ikisini toplayacak olursam iki çarpı iki üssü on yani iki üssü on bir yapar. Daha sonra şunu söyleyeceğim. iki üssü on bir ile iki üssü on birin toplamı iki çarpı iki üssü on bir yani iki üssü on ikilik bir megabayt kaplayacaktır indirilen dosyalar. iki üzeri on ikiyi iki üzeri ikinin altıncı kuvveti yani dört üssü altı olarak ifade edebilirim. Cevabım C seçeneği olur. Çok değerli arkadaşlarım. Geçtim yirmi altıncı soruma. Seda bilgisayarına şarkı, oyun ve film indirmiştir. Aşağıda indirilen indirilme süreleri ve bir dakikada kaç megabayt indirildiği verilmiştir. Yine kaç megabayt indirdiğini soruyor. Burada yine dikkat edin. iki üssü üçlük bir süre geçmiş. Burada yine iki üssü dörtlük. Burada ise bir saat yani altmış dört dakika geçmiş yine arkadaşlar. bir saat dört dakika olduğu için. iki üssü altı. E arkadaşlar ikisinin çarpımı kadar bir boyut vardır. iki üssü on iki burada. Burayı hemen iki üssü sekiz yaptım. iki üssü on iki de burada. E, iki üssü altı ile iki üssü dokuzun çarpımı iki üssü on beş de buradadır arkadaşlar. Üçünü toplayalım. iki üssü on ikiden iki tane var. iki çarpı iki üssü on iki artı iki üssü on beş. Şurası iki üssü on üç yaptı. iki üssü on üç artı iki üssü on beş. Her ikisinde arkadaşlar iki üssü on üç ortaktır. iki üssü on üç parantezinde yazabilirim bu toplamı. iki üssü on üç parantezinde bir ile çarparsam bunu, dört ile çarparsam bunu elde ederim. Yani cevabım beş çarpı iki üzeri on üç C seçeneği olacaktır. Çok kıymetli arkadaşlarım. Geçtik yirmi yedinci sorumuza. Yağ yapımında kullanılan zeytinin kütlesinin yüzde yirmi beşi yani bir bölü dördü, dörtte biri, dörde bölümü yağa dönüşmektedir. Aykut bahçesinden topladığı dört üssü dört kilogram yani iki üssü sekiz kilogram zeytini fabrikaya götürüp yağ çıkarmıştır. Ne kadar yağ olur arkadaşlar? Dörtte biri kadar. iki üssü sekizi yağ miktarı diyelim. Nedir? iki üssü sekizin yüzde yirmi beşi yani dörde bölümü, ikinin karesine bölümü iki üssü altısı yağ çıkacaktır arkadaşlar.
Yağın yetmeyeceğini düşünerek fabrikadan dört üstü üç yani iki üstü altı da ilave zeytinyağı almıştır. Toplam kaç kilo zeytinyağı ile fabrikadan ayrılır? iki üstü altı artı iki üstü altı eşittir iki çarpı iki üstü altı yani iki üstü yedi kilogram zeytinyağı ile fabrikadan ayrılır diyoruz. Bu sorumuzda bu kadar değerli arkadaşlarım. yirmi sekizinci soruyla devam ediyoruz. Yağ yapımında kullanılan zeytinin kütlesinin yüzde yirmi beşi yağ dönüşüyor. Yani dörtte biri dedik yine. Dörde bölümü arkadaşlar. Zeytinyağının yüzde on iki buçuğu doymamış. Hemen bunu yüzde olarak ifade edelim. on iki buçuk bölü yüz. Bu ne demek? yüz yirmi beş bölü on bölü yüz. Yani ters çevirip çarparsam yüz yirmi beş bölü on çarpı bir bölü yüz yani yüz yirmi beş bölü bin yapar. Sadeleştirecek olursam bir bölü sekizdir. Zaten şunun yarısı sekizde biri yapar. O zaman doymamış ne diyeceğiz? bir bölü sekize. Selim büyük bahçeden iki yüz on iki kilogram, küçük bahçeden iki yüz on kilogram zeytin toplamıştır. Zeytinlerin tamamı fabrikadan geçerek zeytinyağı elde edilmiştir. Buna göre Selim'in ettiği, e, elde ettiği zeytinyağının tamamında kaç kilogram doymamış yağ bulunur arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar dikkat edin, zeytinyağının sekizde biri doymamış. Yani zeytinin sekizde biri değil. Önce o zaman iki üssü on ikiden elde edilen zeytinyağı miktarını bulalım. iki üssü on ikiyi iki üssü ikiye böleceğiz. iki üssü on zeytinyağı elde edelim. Bunun da bu bizim zeytinyağımız arkadaşlar. iki üssü onun sekize bölümü yani iki üssü üçe bölümü doymamıştır. iki üssü yedi buradan elde ederiz arkadaşlar. İkinci bahçeye geldim. iki üssü onun kaça bölümü? iki üssü ikiye bölümü kadar zeytinyağı elde edeceğim. Yani iki üssü sekizlik bir zeytinyağım var. Bunun sekizde biri yani iki üssü üçe bölümü iki üssü beş tanesi doymamıştır. O zaman doymamışların toplamı iki üssü yedi ile iki üssü beşin toplamıdır. iki üssü beşi ortak çarpan parantezine aldığımda bunun için dört ile çarpmam lazım. Bunun için bir ile çarpmam lazım. Yani beş çarpı iki üssü beş doymamış yağımız olacak. Cevabımız C seçeneğidir sevgili arkadaşlarım. yirmi dokuzuncu sorum ile devam ediyorum. Bir kırtasiyede iki raflı bir kitaplıkta sadece Nutuk ve Atatürk'ün Hayatı adlı iki tür kitap bulunmaktadır. Tablo birde sayfa sayıları, tablo ikide kitap sayıları verilmiştir. Ee, Birinci ve ikinci raflarda bulunan Atatürk'ün Hayatı adlı kitap sayıları eşittir demiş arkadaşlar. Burada beş ise burada da beş. İki rafta bulunan kitapların toplam sayfa sayısı iki yüz on üç ise bu kitaplıkta kaç tane Atatürk'ün Hayatı adlı kitap vardır? X tane olduğunu varsayarak başladım arkadaşlar. Şimdi hemen Atatürk'ün Hayatı kitabının sayfa sayısını iki üssü sekiz olarak yazdım. Nutuk zaten ikinin kuvveti olarak yazılmış. Arkadaşlar toplam sayfa sayısı eşit. Şimdi birinci rafta dört tane iki üssü dokuz sayfa var. ikinin karesi çarpı iki üssü dokuz. Yani iki üssü on bir sayfa buradan geldi. dört çarpı iki üzeri pardon sekiz çarpı iki üzeri dokuz yani ikinin küpü çarpı iki üssü dokuz yani iki üzeri on iki sayfada buradan geldi arkadaşlar. Şimdi burada ne diyeceğiz? X çarpı iki üssü sekiz kadar sayfa vardır. Bundan da kaç tane var? iki tane var. X çarpı iki üssü sekiz. Bu ikisini toplarsam iki çarpı x çarpı iki üssü sekiz. Yani x çarpı iki üzeri dokuz gelecektir arkadaşlar. Şimdi şu ikisini toplayacağım ve şunu topladığımda toplam sayfa sayısı iki üssü on üç olmalıymış. Yani iki üssü on bir artı iki üssü on iki artı x çarpı iki üssü dokuz eşittir iki üssü on üç. Parça parça gidelim arkadaşlar. Önce şu ikisini toparlayacağım. iki üssü on bir parantezinde bir artı ikiden üç çarpı iki üssü on bir yaptı. Artı x çarpı iki üssü dokuz iki üssü on üçe eşit. Sonra her ikisini iki üssü dokuz parantezine almaya çalışalım. iki üssü dokuz parantezinde bunun için dört lazım. dört çarpı üçten on iki lazım arkadaşlar. Bunun için de x lazım. Eşittir iki üssü on üç oldu arkadaşlar. iki üssü on üç olması için buranın iki üssü dört olması lazım. Yani on altı olması lazım. X'e dört kalır bu durumda. Demek ki her bir rafta dört tane Atatürk'ün Hayatı kitabında var. Toplamda sekiz tane kitap var diyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Gerçekten şu kısım çok hoş bir kısım. Ee, burayı tekrar izlemeniz tavsiye olunur. otuzuncu soruyla devam ediyoruz. Bir kırtasiyede iki raflı bir kitaplıkta sadece Nutuk ve Atatürk'ün Hayatı adlı iki tür kitap bulunmakta. Tablo birde kaçar sayfa oldukları, tablo ikide kitap sayıları verilmiştir. Birinci rafta bulunan Atatürk'ün Hayatı ve Nutuk kitaplarının sayısı eşit. O zaman x tane olduğunu varsayarak başladım. Şuraya hemen iki üssü sekiz olarak düzelterek başladım. İki rafta bulunan kitapların sayfa sayısı bu sefer iki üssü on birmiş. Arkadaşlar Hemen çarpı iki üssü yedi buradan, çarpı iki üssü yedi buradan, çarpı iki üssü sekiz buradan, çarpı iki üssü sekiz buradan gelecektir arkadaşlar. Ee, şöyle yazalım arkadaşlar. X çarpı iki üssü yedi artı x çarpı iki üssü sekiz artı üç çarpı iki üssü yedi artı iki çarpı iki üssü sekiz yani iki üssü dokuz yapar arkadaşlar burası. Şimdi şöyle benzer terimleri kendi arasında toplamaya çalışacağım. Nasıl mı? Şu ikisini bir toplasam arkadaşlar. iki üssü yedi parantezinde x artı üç yapacaktır arkadaşlar. Bu arada bunların toplamı neye eşit? iki üssü on bire eşit olmalı sevgili arkadaşlarım. Daha sonra artı x çarpı iki üssü sekiz artı iki üssü dokuz diyeceğim arkadaşlar. Şunların hepsini iki üssü yedi parantezine de alabilirim aslında. Dikkat edin. Hepsinde ortaktır. Bir alalım arkadaşlar, ne olacak? iki üssü yedi parantezinde birinci için x artı üç lazım. İkinci için buraya iki lazım. iki x lazım. Üçüncü için ise dört lazım. Eşittir iki üssü on bir diyeceğim arkadaşlar. Bu durumda iki üssü yedi çarpı, burayı düzenleyelim, üç x artı yedi ne olmalı? iki üssü on bir. Buranın iki üssü dört yani on altıya eşit olduğunu biliyorum. Bu durumda burası üç x artı yedi eşittir on altı ise üç x'in on altı eksi yediden dokuz, x'in üç olduğunu söylerim. Yani birinci rafta toplamda altı kitap olduğunu söyleyeceğim sevgili arkadaşlar. Bu sorum da bu kadardı. Birinci sorumuz ile devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Aşağıda verilen şekilde merkezleri aynı nokta üzerinde olan iç içe üç tane kare verilmiştir. A B C D karesinin çevresi otuz iki üssü iki olarak verilmiş. Yani iki üssü beşin karesi yani iki üssü on olarak verilmiş bize sevgili arkadaşlar. Çevre nedir bu arada? Karenin tüm kenarları eşittir. Kenarların toplamı yani dört çarpı kenar uzunluğu bize çevreyi veriyordu karede. Eşittir iki üssü on. Buradan hareketle kenar uzunluğunun iki üssü onun dörde bölümü yani iki üssü on bölü iki üssü iki yani iki üssü sekiz olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bize neyi soruyor? Şu üç boyalı bölgenin e, çevreleri pardon alanları toplamını istiyor arkadaşlar. Şimdi bu yamuk şeklinde arkadaşlar, yamuğun alanını bulmak için burayla burayı toplayıp ikiye bölüp yükseklikle çarpmam lazım. Arkadaşlar ben şu kenar dışında hiçbir şeyi bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir uzatma yapsam da. Bakın şu, şu üçgenle şu üçgen aynı değil mi? Şununla şu aynı değil mi? Yani arkadaşlar bu boyalı bölgelerin toplamı aslında şu pembe üçgenin alanına eşittir. Arkadaşlar büyük karede bu pembe üçgenden dört tane vardır. Demek ki istenen alan arkadaşlar karenin alanının, büyük karenin alanının dörtte biridir arkadaşlar. E karenin alanı nedir? iki üssü sekiz çarpı iki üssü sekiz bölü dört yapar. iki üssü on altı bölü iki üssü ikiden iki üssü on dört yapacaktır. on dördü iki çarpı yedi halinde yazarsam ikinin karesinin yedisi yani dört üssü yedi yapacaktır. Bu üçünün alanı kıymetli arkadaşlarım. Bu sorumda bu kadar. Evet, üslü ifadelerle çarpma ve bölme konusunda kalıplaşmış iki soruların son sorusunda otuz ikinci sorudayız sevgili arkadaşlar. Değişik bir şekil var yine elimizde. Verilen şekilde merkezleri aynı nokta üzerinde olan iç içe üç kare çizilmiştir. Boyalı bölgelerin alanları toplamı sekiz üssü dokuz yani ikinin küpünün dokuzuncu kuvveti iki üssü yirmi yedi santimetre kare ise A B C D'nin çevresi. Şimdi arkadaşlar bu üç şekilden herhangi bir şekilde bir kenar uzunluğu bulmamız mümkün değildir. Yine bunları farklı bir şekilde kombine edip bir şeyler ortaya çıkarmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle bir çizgi çeksem ve şurayı boyasam bununla bunun aynı olduğunu söyleyebilir miyim? Tabii ki evet. Yine bu çizgiyi böyle köşegen boyunca devam ettirip burayı boyasam bununla bunun da aynı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar dikkat edin, burayla bura aynıdır. Yani karenin dört parçasından birinin yarısıdır arkadaşlar. E kareyi hepsini aynı şekilde büyük kareyi eş parçalara ayıracak olursam bundan sekiz tane vardır arkadaşlar. Demek ki karemizin alanı, büyük karenin alanı bu boyalı bölgelerin toplamı iki üssü yirmi yedinin sekiz katıdır. Yani iki üssü yirmi yedi çarpı iki üssü üç bulunur karemizin alanı. Yani iki üssü otuzdur. Şu an biz kenarların çarpımını bulduk arkadaşlar. Kenarların çarpımı iki üssü otuzmuş. Arkadaşlar x çarpı x diyelim.
X kare eşittir iki üssü otuz ise her tarafın kökünü almam gerekir. Bu durumda x eşittir iki üssü on beş olacaktır. Bize çevresi soruluyor arkadaşlar. Çevre dört kenarın toplamı, yani bir kenarın dört katı. dört çarpı iki üssü on beş yani iki üssü on yedi yapacaktır sevgili arkadaşlarım. Bu sorumuz da bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Umarız faydalı olmuştur. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bye bye.